Getir onu bana. Getir topu bana. Getir bana topu. Aferin. Bırak topu. Bırak. Aferin. Aferin bebeğime. Koş. Getir onu. Getir bana. Bırak. Gel. Gel buraya bırak. Aferin. Hadi koş. Aferin. Aferin bırak. Aferin. Hadi koş. Getir. Gel. Gel yanıma. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Hadi koş. Koş. Aferin. Koş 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 koş. <laughs> Ver. Bırak. Bırak. Bırakır mısın topu? Aferin. Hadi koş. Aferin bebeğime.